Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuzda sizlerle Kureyş suresinin 40 mealini anlatacağım. Suretü Kureyş'in, Kureyş suresi nedir? Mekkiyetün, Mekki bir suredir. Mekke mükerremede nazil olmuştur. Ve hiye, bu Kureyş suresi nedir? Erba'u ayatin, 4 ayettir. Ayet, ayet kelimesinin çoğuludur. Mekke'de nazil olmuş olan bu sure 4 ayettir. Kureyş'e cahiliye döneminde verilen bazı nimetlerden bahsettiği için bu ismi almıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlıyorum. Li'ilafi Kureyş'in, Kureyş'i alıştırıp ısındırdığı için. İlaf ülfetten geliyor. Hani müellefe kulüp diyoruz ya, zekat verilen yerlerden biri de müellefe kulüp. Ülfet, ısındırmak anlamında. Kureyş'in ısındırıldığı için ilafihim, onlara imkan sağladığı için. Nerede? Rihlete şitai. Şita kış demek. Kış gezisinde, yolculuğunda. Rihle gezi yolculuk anlamında. Daha ve sayfi yaz yolculuğunda. Sayfta yaz anlamında. Öyleyse felyabüdü, ibadet etsinler. Kime? Rabbe hâzel beyt. Bu beytin Rabbine ibadet etsinler. Ellezî, o Allah ki et'amehum, onları doyurdu. Neden? Min cu'in, açlıktan doyuran Allah'a ibadet etsinler. Daha ve amenehum, onlara emniyet, güven sağladı. Neden? Min havfin, korkudan güven sağladı. Manayı toplayacak olursak arkadaşlar, Kureyş kabilesi hiç değilse ilahi takdir gereği kış ve yaz yolculuklarında kendilerine uzlaşma imkanı verildiğinden dolayı ve kendilerini açlıktan kurtaran ve korkudan emin kılan bu Kabe'nin Rabbine ibadet etsinler. Selametle.